Arkadaşlar selamlar. Gerçekten herkese geçmiş olsun. Piyasadaki büyük düşüşün sebeplerinden birkaç tanesi. Birincisi, Asya tarafında gelen açılışla beraber piyasada büyük bir likidasyon toplandı ve bu likidasyonla beraber Bitcoin'de olsun, altcoin'lerde olsun sert bir düşüş yaşandı. Bakın arkadaşlar, bu düşüşün daha 3 gün önce geleceğini canlı canlı biz Telegram'da, Instagram'da, Twitter'da konuştuk. Girin profildeki linkten bakın veyahut da açıklamalardaki linkten bakın, Telegram'da görürsünüz. Canlı canlı daha bundan 2 gün önce, hatta sizi önceden uyarmış olduğum halde bir de önceden işlem almış olduğum halde, mesela HYP short'unu sizinle paylaşmıştım. Kaçtaydı? 56'daydı. Short'u sizinle paylaştım. Bugün yani HYP nereden nereye gelmiş? Herkes görüyor. Neredeyse artık dipte. Herkes paranın içinde yüzüyor HYP altında. Hani genel markette bu düşüşün tarafı şöyledir. Birincisi arkadaşlar, hacimsizlik oluştuğu için, Asya tarafında gelen satış baskısı olduğu için, bir de en son bu Japonya'da tahvil mavil satışı olmuştu. Euro işte bu adamlar yani Japonya neredeyse şu an bir 50-60 yıllık tahvillerini satışa çıkarttı. Market de buradan bir ister istemez, bakın ister istemez nasibini aldı. Şimdi bundan sonra artık hani öyle çok fazla büyük düşüş gelebileceğini konuşanlar var. Arkadaşlar ben öyle çok büyük bir düşüş beklemiyorum. Yani benim max beklentim 113 bin dolardır. Hani 113 bin doların da kırılımı gelirse evet, biz artık altlardaki likiditeleri konuşabiliriz. Ama benim için şu an şayet 112 ve 113 bin dolar neredeyse, yani şu an köprü görevinde, o bölgeler benim için daha önemlidir. Hani o bölgelerin kırılımı gelirse artık farklı bir düşüş yapısını konuşabiliriz. Ama o bölgelerin kırılımı gelmediği sürece farklı bir düşüş yapısını konuşamayız. Ether tarafında ise 4260'lara kadar bir likidasyon alındı. Yani orasının hepsi silindi, süpürüldü. Şu an fiyatta bir tepki alıyor. Ether tarafında bence güzel bir düşüş yaşanmış. Gerçekten hani Ether'i alıp satılabilecek noktalardan. Ben de hani düşünüyorum, biraz daha bakacağım. 4 saatlikte kapanışlar nasıl geliyor, ona göre bir alım yapacağım. Veyahut da almayacağım. Ama bana sorarsanız hani dersiniz Ether tarafında ise arkadaşlar Ether'de de kritik nokta 4100'dür. Yani bundan sonra artık başka bir yer yok. 4100'den sonra market açısından kırılım gerektiren potansiyelde bir bölgedir. O bölgenin kırılımı olursa hani daha farklı senaryolar konuşabiliriz. Ama o bölgenin kırılımı olmadığı sürece onun açısından daha farklı bir Döngü konuşamayız. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten çok uykuluyum. Çünkü hani gece uyuyamadım. Hep marketi izledim. 2 saat uykuylayım. Hatta doğru düzgün konuşamıyorum bile. Özür dilerim. Sadece bir bilgilendirme amaçlı böyle videoyu açtım. Hani dedim ki en azından birkaç kişi görsün. Ondan sonra hemen beğensinler. Daha da fazla uzatmayalım. Aynı şekilde de oldu. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tabii bakın videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizlerimdir. Beğenip yorum atmayı ve 200 doları 1000 dolar yapmak için de Telegram kanalına katılmayı unutmayın.